Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 9. sınıf matematiğin ve lisenin en örgün matematik kaynaklarından olan orijinal matematikle acil matematiğin karşılaştırmasını yapacağım. Şimdi öncelikle hangisini neden almalısınız, onların hepsine değineceğim. Öncelikle acili inceleyelim istiyorum. Şöyle acili inceleyelim. Acil yayınları matematiğin şöyle içeriğini size göstereyim. Şöyle göstereyim size içeriği. Başta şöyle konu anlatımları var. Konu anlatımı kısa kısa konuları hatırlamanız için. Soruları görebiliyorsunuz zaten. Mesela mantık konusu için hiç konu ayrımı yapmadan 5 tane test var. Ünite testlerinden de 4 tane de ünite testi var. Yani 9 test totalde bir konu için, bir ünite için var. Mantık ünitesi için. Şöyle sorulara baktığınızda çok zor soruların olmadığını görebileceksiniz. Ama seçici sorular da var tabii ki. Ben çözdüğüm için biliyorum. Seçici soruları var. Ama genellikle kolay orta bir kitap olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle kitap kaç sayfa? Öncelikle onu söyleyeyim size. 334 sayfa kitap. Acil matematik kaynağımız bu şekildeydi. En sonunda size hangisini neden almalısını söyleyeceğim. Şimdi de orijinal yayınlarına bakalım beraber. Şimdi öncelikle orijinalin bence kitap tasarımı çok daha iyi. Şöyle göstereyim size. Burada hangi yıl ÖSYM kaç tane sormuş onu vermiş bize. Acilde yoktu. Mesela mantık konusundan son bir sene sadece TYT'de bir soru gelmiş. Ondan önce TYT'de soru gelmemiş. Mesela burada size onu belirtiyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada da acilde olduğu gibi kısa kısa bilgi notları mevcut. Şimdi gördüğünüz gibi acilde olmayan konu konu ayırma, hangi konudan testlerin hangi konudan oluştuğunu acilde yoktu. Burada var mesela bakın. Önerme, doğruluk değeri, önermenin değili, olumsuzu. Burada hepsini belirtmiş. Gördüğünüz gibi kitabın içeriğini de görüyorsunuz. Bunlar kazanımlarla öğreten sorular. Bir de konuları pekiştirdikten sonra Bakın fen lisesi müfredatı içinde var. Acilde fen lisesi müfredatı yok. Şöyle ÖSYM tarzı sorular yer alıyor. Gerçekten zor sorular, seçici sorular. ÖSYM'ye yakın sorular ve ÖSYM'de çıkmış. Gerçek ÖSYM sorularını da burada vermiş. Mesela mantık konusundan 3 soru çıkmış. Üçünü de burada vermiş. Böyle gördüğünüz gibi böyle gidiyor. Bunda da bayağı test var yani. Her konudan 12, 13, 14 teste kadar var. Sayfa sayısına bakıldığında 384 sayfa. Cevap anahtarı arkada bulunuyor. Acilde ise şöyle göstereyim. Şuralarda bulunuyor. Şimdi ben kendi kişisel yorumumu yapacağım biraz da size. Arkadaşlar şimdi siz yeni başlamışsanız, temel oturtmak istiyorsanız alacağınız ilk kitap acil olmalı. Temel oturtacağım, daha zor sorular görmek istemiyorum demek diyorsanız acil alın. Geçin. İkisi de çok kaliteli yani. Ben ikisini de çözüyorum. İkisi de çok kaliteli. Ama şimdi siz diyorsanız ki ben ilk kaynağımı çözdüm zaten. İkinci kaynak olarak bir kitap istiyorum. Matematikte de çok eksiğim yok, yaparım diyorsanız kesin ve kesin orijinal alın. İkisini de alabilirsiniz ama ben net bir şekilde orijinali daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü içeriği daha güzel, daha tasarımsal olarak daha göze hitap ediyor ve soru çözme isteğinizi daha çok şey yapacağınız bir kitap. Orijinal yayınları. Ama dediğim gibi acili de net bir şekilde öneririm. İki kitaptan birini almak zorunda kalırsanız, temel kitap istiyorsanız acil, daha biliyorum falan diyorsanız orijinal alın. Galiba fiyatları birbirine çok yakın. Ben Şanlıurfa'nın ünlü bir kırtasiyecisinden aldım. Bu kitabı 105'e, bu kitabı da 100'e aldım aynı gün içerisinde. İkisinin de fiyatları birbirine çok yakın. Dediğim gibi ikisi arasından hangisini tercih edeceğinizi yoruma yazabilirsiniz. Benim tercihim orijinalden yana. Bir daha böyle kitap karşılaştırma videoları vesaire gibi videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.